Misafirhane kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle aşırı lezzetli bir yemek tarifiyle karşınızdayız. Sarımsaklı patates yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Yine patates var yemeğimizde. Patates ve tavuktan yapacağız. Ama gerçekten lezzetli, denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen malzemelere geçelim. Arkadaşlar öncelikle tavuğumuzu pişirmeyle başlayalım. Tavuklarımızı tencereye ekliyorum. Ardından tuzunu ekleyeceğim. Sadece tuz ekliyorum arkadaşlar. Ve hafif karıştırarak kavrulmasını bekleyeceğim. Ve biz de bu esnada patateslerimizi kızartmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar tavuk pişerken patatesleri hazırlayalım. Patatesleri şu kalınlıkta doğradık. Çok kalın değil, çok ince değil. Bunları normal bir şekilde kızartacağız. Ardından tavukla buluşturacağız. Arkadaşlar patatesimiz kızarmaya devam ediyor ve tavuğumuz da kızarmaya devam ediyor. Suyunu çekti neredeyse arkadaşlar. Kendi suyunu tamamen çektikten sonra hafif yağda kavuracağım. Hafif yağda kavurduktan sonra da üzerine 2-3 su bardağı su ekleyeceğim ki tavuğun suyu tadı suya karışsın ve o suyu ondan sonra patatesin üzerinde kullanacağız. Biraz daha kavrulduktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tavuğumuz suyunu çekti. 1-2 yemek kaşığı kadar yağ ekleyeceğim. Ardından hafif karıştırıp suyunu ekleyeceğim. Ve hiç bekletmeden arkadaşlar üzerine 3 su bardağı su ekleyeceğim.
Tavuk tadını suya bırakacak ve suyla buluşturduğumuz tüm patatesler bu tavuğun tadını alacak. Enfes bir tadı olacak. Ek olarak suyunu ekledikten sonra içine bir tane de knorr atıyorum. Bu da ekstra lezzet versin. Ve karıştırıyorum. Tavuklar suyun içinde biraz kendini salsın. Bu arada biz de patateslere bakalım. Patateslerimiz de olmak üzere. Tavuk ve patatesim hazır olduğu zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar tavuğumuz oldu. Patatesimiz de hazır. Şimdi üst üste alma zamanı. Şöyle patatesin yarısını önceden alıyorum. Daha sonra diğer yarısını alacağım. Ve tavuğu suyuyla birlikte patatesin üzerine eklemeye başlayacağım. Böyle bütün hepsini ekliyorum. Ardından geri kalan patatesimi de üzerine dökerek üzerine yayıyorum. Evet arkadaşlar, üzerine dizdikten sonra 5-6 tane diş sarımsak ekliyorum üzerine.
Sarımsak bu yemeğin olmazsa olmazıdır. Ve özellikle limon. Şöyle iyice her tarafına dağılsın. Bir tane de limon döküyoruz. Limonu sıkarak suyunu üzerine ekliyoruz. Ve geriye sadece baharatı kalıyor arkadaşlar. Baharatı siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben böyle 1, 2, 3 ve 4-4,5 çay kaşığı tuz attım. Pul biber atacağım ve karabiber atacağım. Biz acıyı biraz sevdiğimiz için bol atıyorum. Siz de istediğiniz kadar atabilirsiniz. Şöyle direkt üzerine serpmek istedim. Karabiber de arkadaşlar böyle 1, 2, 2, 2 çay kaşığı yeterli olacaktır. Ve son olarak her şey bittikten sonra üzeri su kaplayacak kadar su ekliyoruz ve kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, 3-3,5 su bardağı su ekledim üzerine. Suyumuzu ekledik, altını yaktık arkadaşlar. Bu şekilde kaynayarak tatları birbirinin içine karıştıracak ve ortaya mükemmel bir lezzet çıkacak. Kaynadıktan sonra bir 10-15 dakika kaynamasına izin verirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Kaynadıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar 10-15 dakikadır kaynıyor patatesimiz ve yanına pilav yaptım. Şimdi en güzel zaman, yeme zamanı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, enfes gözüküyor. Hemen yemek istiyorum.
Tavuk ağızda dağılıyor. Patates zaten gördüğünüz gibi böyle bandırdığın gibi kopuyor. Tavsiyemdir. Limon da olmazsa olmazıdır. Üzerine limon sıkıp yiyebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.
Benim de çok sevdiğim ve çok severek yediğim bu sarımsaklı patatesi hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşırı lezzetli bir yemek oldu. Afiyetle yedim ben. Sizlere de afiyetle yemenizi diliyorum. Ve bu videoya bir like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.